Kozalak macunu ve karadut özünün faydaları. Kozalak macunu. Kozalak macunu, çam kozalaklarından elde edilen doğal bir şuruptur. Binlerce yıldır çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan kozalak macunu, özellikle solunum yolu sorunlarına iyi gelir. Solunum yollarını rahatlatır, öksürük, boğaz ağrısı ve astım gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Bağışıklığı güçlendirir. İçerdiği antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. İltihaplanmayı azaltır. Vücuttaki iltihaplı süreçleri azaltmaya yardımcı olur. Enerji verir. Vücuda enerji verir ve yorgunluğu giderir. Karadut özü. Karadut, güçlü antioksidan içeriğiyle bilinen bir meyvedir. Karadut özünün de pek çok faydası bulunmaktadır. Bağışıklığı güçlendirir. C vitamini açısından zengin olduğu için bağışıklık sistemini güçlendirir. Göz sağlığını korur. A vitamini ve beta karoten içerir, göz sağlığı için faydalıdır. Sindirimi kolaylaştırır. Sindirim sistemini düzenler ve kabızlık gibi sorunlara iyi gelir. Kansızlığa iyi gelir. Demir içeriği sayesinde kansızlığa iyi gelir. Özetle hem kozalak macunu hem de karadut özünün birçok sağlık faydası bulunmaktadır. Ancak herhangi bir sağlık sorununuz varsa bir uzmana danışmadan bu ürünleri kullanmamanız önemlidir. Not: Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve bir doktor tavsiyesi yerine geçmez. Ek bilgiler. Kozalak macunu nasıl yapılır? Evde kolayca kozalak macunu yapabilirsiniz. İnternette bu konuda birçok tarif bulunmaktadır. Karadut özünün diğer faydaları. Karadut özünün cilt sağlığı, kalp sağlığı ve beyin sağlığı üzerinde de olumlu etkileri olduğu düşünülmektedir. İsteğiniz üzerine karadut özünün diğer faydaları veya kozalak macununun nasıl yapıldığı hakkında daha detaylı bilgi verebilirim. Bu görsel, iki ürünün de doğal ve sağlıklı olduğunu vurgular. Bu görsel, ürünlerin doğal kaynaklardan elde edildiğini gösterir.